Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, kardeşi kardeşten uzaklaştıran, evladı anneyi babayı birbirinden uzaklaştıran, akrabayı birbirinden uzaklaştıran, bizleri camiden, cumadan uzaklaşmamıza sebep olan bu salgın virüs hastalığını başımızdan def eyle. Ya Rabbim, Ramazan-ı Şerif'e kadar orucumuzu salgın hastalık kalmadan sağlıklı şekilde sana şükrederek tutmayı nasip eyleyip virüs denen illeti başımızdan def eyle ya Rabbim. Bu mübarek kandil gününde sana el açıp da dua eden, amin diye yalvaran kullarının dualarını kabul eyle. Bizleri af eyle. Bu duaya amin diyen kullarının duasını sen kabul eyle Yüce Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, yine biz geldik huzuruna, yine mahcup, yine günahkar. Lakin gidecek yerimiz de yok, sığınacak kimsemiz de yok senden başka. Berat kandili hürmetine bu illeti bizlerden uzak eyle. Biliriz ki defalarca kapına gelsek de bizi yine geri çevirmezsin ve bizi koşulsuz seven, elimizden tutan sığına, sığınağımız, dayanağımız, tek ümidimiz sensin. Ya Rabbimiz, bizi sevdiklerimizle imtihan etme, bizleri huzuruna gelmekten, sana dua etmekten mahrum etme. Allah'ım, senden bizleri bu salgın hastalığından koruyup muhafaza etmeyi istiyoruz. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün duayı kuşatan bu salgın hastalığı bizlere inayetini lütfeyle Allah'ım. Gazabından rızana, azabından affına sığınarak bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Şu anda huzurunda ellerini açarak amin diyen kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, Berat kandilinde senden istenen şeylerin hayırlısını, duanın hayırlısını, kurtuluşun hayırlısını, işlerin hayırlısını, sevabın hayırlısını, hayatın hayırlısını, ölümün hayırlısını istiyorum. Beni dinimden sabit kıl, mizanda sevaplarımın ağır gelmesini, ağır gelmemesi, gelmesini nasip eyle. Mübarek Ramazan ayı öncesi kutlanan ve insanlığın günahlarından kurtuluşunun müjdesi olarak bilinen Berat Kandili'nin tüm İslam alemi için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Amin. Allah'ım, sen affedensin, affetmeyi seversin, bizleri de affet. Amin, amin, amin. Berat Kandilimiz mübarek olsun arkadaşlar cümlemizin inşallah.
Bu gece inşallah avuç içlerimizde biriken dualarımız inşallah kurban olduğum Allah'ım kabul eder. İnşallah dualarda buluşalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.